Ay ya çay may bir şey yok mu? En azından çay olsaydı burada oturup duruyorsunuz saatlerdir, ben anlamadım ya. Ben ne arıyorum ki böyle kedi kılığında sizin aranızda acaba?
Harbiden Hayati abi ya. Sen tam anlamıyla pisi pisine düştün aramıza ya. Komik değil mi? Bak ilk defa esprime gül. Yapayım bir tane daha.
Yapma. Kafamız güzel, sinirlerimiz bozuk, boş bulunduk. Yapma.
Oğlum benim çok uykum geldi. Ne yapsak, uyusak mı biraz ya?
Uyursan ölürsün.
Ay nasıl sessizlik oldu ya. Bak işte yine komik zannetti kendini, klişeye düştün hemen.
Olmadı.
Hakikaten şu espri de yapmayan kaldı mı acaba?
Tamam boş verin bunu da. Ne yapacağız artık arkadaşlar? Ben gerçekten sıkıldım artık ya.
Of hakikaten ya. Siz onu boş verin de ya. Buraya geleli yarım günü geçti. Bizim şimdi hedefimiz ne?
Yetkili ağız bu. Bunun da ağzını bıçak açmıyor. Ne haber?
F B I'dan mısın lan sen? Tip tip bakıyorsun. Bakma lan tip tip. Ne? F B I.
Ya bak demeyeyim diyorum ama gene bana kaldı. Acaba Kandemir diyen var mı aranızda? Hiç merak etmiyor musunuz babacığınızı ya? Nerede Kandemir acaba?
Ya Hayat abi sen niye böyle boş boş konuşuyorsun? Git içeri yat, gözünü seveyim ben.
Ya en tatlışko halimle kedicik gibi yanınızda oturuyorum. Neyimi beğenmiyorsun ya?
Of Hayati abi, içmiyorsan sus. Susmuyorsan iç. Çekilmiyorsun hiç. Ben buradan direkt şarkı sözüne yürüdüm. İçmiyorsan sus, susmuyorsan hiç. Çekilmiyorsun hiç. Hı hı.
Arkadaşlar Firuze Esra da peşimizde. Ben o mailden beri gerçekten bayağı tırsıyorum yani.
Ay mail olmasa hiç tırsmıyorsun zaten.
Onu bırakın, benim yanımda sadece bir kutu antidep kaldı. O ilaç biterse gerçekten uğraşamazsınız benimle.
Bahadır'cığım saçma saçma konuşma oğlum. Biz neler yaşadık ya. Sokaklarda kaldık, bilmem neler oldu. Hiç neşemizi kaybetmedik yani sonuç olarak.
Ya hatırlıyorsunuz mu siz o eve döndürdüğümüz gün ne uzun gündü be.
Bırak lan seyirciyi anlatır gibi.
Arkadaşlar yani çay demlenmek üzere de ne yiyeceğiz sorması ayıp.
Tuncay simit getirecekti ama yok ortada.
Nerede kaldı lan bu? Öldük açlıktan ya.
Hayır o değil de. İnsanın sokakta kalmaktan daha çok karnını doyurmak için Tuncer'e muhtaç olmak koyuyor insana ya.
Firuz da bütün bu elektriği, zabıtayı, mabıtayı hepsini bağlamış abi. Kimse bizim dilekçeyi işleme koymuyor.
Ya dükkanı niye açmıyorlar? Anlamıyorum ki, parayı da yatırdık o kadar.
Çünkü bilirkişi atamaları gerekiyor ama Firuz baskıladığı için kimse göndermiyor yani.
O finansörünü indirdik. Medya gücünü elinden aldık. Şimdi sıra o istihbaratçı albay, neydi adı Baho?
Cem Büyük abi ama araştıramıyorum ki.
Evet abi, nerede araştıracağız ki? Dükkan yok, ev yok, e, para yok. Nasıl tezgah yapacağız abi biz?
Ferdi Allah'a şükür aç değiliz, açıkta değiliz ya.
Yaren. Yaren. Açıkta değil miyiz sence biz?
Öldük açlıktan be.
Pardon abi.
Demek ki hem açız hem açıktayız.
Ama olsun Nevizadeler. Çete dediğimiz şey dört duvar arasında bir yer değildir. Çete her yerdir. Hadi enerjimizi yüksek tutalım be.
Yakla.
Selamun morning Vietnam.
Ya aleyküm morning oğlum. Neredesin, açlıktan öldük ya?
Sıcak sıcak simit getirdim size be ya. Bak içinizi ısıtayım diye de şive komi yapıyorum ha.
Ver lan şu simitleri ver.
Şş, oğlum bir de peynir meynir alsaydın, ne pinti herifsin ya.
Para mı kaldı bende?
Ben
Şeyleri, bira şişelerini, depozitolu bira şişelerini götürdüm bakkala da bozdurdum da simit aldım size. Niye gelmediniz bizim eve? Kombiyi yaktım, altmış dereceyi de getirdim. Nasıl bir şey biliyor musun?
Ya yancımız bize yancılık teklif ediyor. Gerçekten yaşamayalım biz ya.
Ya Kando abi acaba Şehriban ablaya mı gitsek? Peynir, reçel.
Yok abicim, mahalleliyle yakın temas yok. Bundan sonraki tek amacımız Karayas'ın kalan iki ismini indirmek, Firuz'u bitirmek.
Ama abi tezgahda para harcamamız gerekiyor. Yani şu anda biz resmen nakite muhtaç durumdayız.
Alın be şunu biraz.
Kız bırak yarım lira oldu mahvoldu yeme artık.
Boğazımda kalsın. Ya Nevizadelere çok üzülüyorum ya. Kandemir'le evlatlarım sokakta kaldı. Ben de Kandemir'e mesaj attım. Pamuklarını sarma sararım diye mesaj.
Pamuklara sarmalar sararım diye. E ne dedi?
Ben çocuklarımı bırakıp gelemem dedim. Gel dedim, hep beraber sıkışırız dedim. Yanlış anladı.
Niye güzel söylemişsin işte. Hep beraber sıkışırdık. Niye gelmediler ki?
Benim Alman klavyem var Ceyhun. I harfi yok.
Allah belanı versin Maşuka. Tövbe tövbe sofrada dedim. Ben de çok ısrar ettim, gelin dedim. Otelde motelde kalırız dediler. Otele de gitmemişler galiba Ceyhun. Ne oluyor bu Nevizadeleri? Ev kapalı, dükkan kapalı.
Ne bileyim anne ya, herhalde işleriyle alakalı bir şey var.
Hı. Sen o zaman bugün işe gidince bir emniyette araştır bakalım ne olmuş. Sonra komiser damadımız var ama hiç bizimle ilgilenmiyor demesinler evladım.
Tamam. Ben e, zaten şey yapacağım. E, ilgilenirim, ilgileneceğim de zaten.
Oo, who's that?
Esra'cığım, nasılsın? Ne oldu?
Ceyhun, Derya ben.
Aa Esra'cığım ya, ne yaptın, nasıl işler peki şeyde, ofiste? Yani e, geldi mi müdür, onu demek istedim. Esra ya, <laughs> ben de ne yapayım öyle. İşte anne, Maşuka, ben. Öyle kahvaltı yapıyoruz, çıkacağım birazdan.
Ha, rahat değilsin, anladım, okey. Ee, ya şu albayı araştırman gerekiyor. Babam bilgilerini istiyor da.
Tamam tamam, sen şey yap, babamın e, müdür babama da ben baba <laughs> müdür babam. Babam kadar sevdiğim müdüre onu şey yaparım ben. Ee, tamam çıkıyorum, çıkmalıyım da zaten, çıktım hatta ben, evet. Tamam Esra'cığım, bay bay. Bay bay.
Şapşal. Küçükken de yalan söyleyemezdin sen zaten Ceyhun. Görürsün ben sana neler yapacağım.
Ne oluyor yenge? Çocuğun neyin özeline müdahale ediyorsun yine?
Sen de akıllı geçiniyorsun. Ayakta uyuyorsun sen Maşuka. Senin aklın anca fanfini finton tantini tintona çalışıyor.
Manyaksın yenge, manyaksın.
Yelteksin Maşuka, yelteksin kokak. Kalk beş bulaşık yedi temizlik borcunu öde. Niye borcunu ödemiyorsun sen bana ya?
Ben çalışan kadınım yenge.
Ben de çalışan kadınım Maşuka. Bugüne bugün reyting deneyim ben. Kız kalk sofrayı topla. Soğanları doğru.
Ne soğanı ya yenge? Ben kuaför açacağım. Teyzesin teyze. Sen kendini benimle kıyaslayamazsın. Böyle devam ederse ben Kandemir'e kaçacağım.
Kalbimle kaçacak, kaçarsın. Ancak kartı kaçarsın sen.
Yer boğazında kalsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?